Bir diğer adam dedi ki birimiz hepimiz hepimiz birimiz için dedi.
Valla.
Evet.
Oral
Sen nereden anladın amına koyayım?
O anlama getirmek istedi yani. Hayır, kimden anlamanız lazım.
Evet.
Harika falan.
Lan headshot yedi, vurun şunu. Lan headshot yedi.
3 var. Dön.
Headshot yedi.
3 var.
Gir gir, aldın orayı, aldın.
Kanka beni vuruşu görmedim mi amına koyayım?
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Tamam gir hadi gir.
Smoke yok mu kimsede? Oo.
Ya yürü, adamlar B'de zaten, yürü.
Aynen kardeşim.
<laughs> Kanka B'de ya.
Aynen kardeşim.
Kanka ne yapayım? Bir kişi ölecek, iki kişi geçecek işte. Allah Allah. Her şeyi ben mi yapacağım?
Efe kur. Tikimtonikoğlu bu o bombayı kur lütfen kur. O bombayı kur Tikimtonikoğlu.
Yusuf sen CT bak.
Kanka City gelir ha.
<laughs>
Bizim lavuk City'den bayağı emin ya.
<laughs>
Ay freak miymiş bu? Ben de Yusuf zannediyorum. Ya aslında Yusuf da bir freak değil mi zaten?
Yapma oğlum, yapma oğlum, yapma oğlum.
Too short.
İki long.
Ha efendim.
Short, two short, two short. Black
Ben de Yusuf sanıyorum lan onu.
Uy. Evet kim? <laughs> Vallahi. Hadi bir vuruş canı var. Safe oyna.
Safe oyna.
Şey boyunca. <laughs>
Amına
Oğlum burayı klip alıyorsun, YouTube'da görüyoruz artık.
Tamam tamam, burayı klip alıyorum.
Yeter.
Optik oğlum bunu.